Selamun aleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getir evime, mutfağıma, kanalıma. Ee, gelin beraber kahvaltı, kahvaltılık hazırlayalım. Burada iki tane domatesim var, beş altı tane biberim var, üç tane de yumurtam var. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Ee, domatesimi, biberimi doğrayalım. Biberimi doğradım. İki başta soğan doğradım. Bunlar biraz ocakta karıştıralım. Sonra yağını ilave edelim. Bismillah. Pratik melemen. Soğansız da yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Kişi sayısına göre arttırabilirsiniz de eksiltebilirsiniz de. Bir miktar sıvı yağ koydum. Bir miktar da tereyağı, zeytinyağı da koyabilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız sevgili arkadaşlar. Benim burada birkaç diş de sarımsağım var. Biraz kavrulsun, sarımsağımı öyle ilave edeceğim. Çok az da yumurtama tuzu atalım. İyice çırpalım. Omlet yapar gibi. Böyle soğanım, biberim kavruldu. Sarımsağını da ilave edelim. Domatesini ilave edelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle biberi altta soğanı kalsın. Üstüne domatesini ilave edelim. Ağzını kapatalım. Böyle pişsin. Hiç karıştırmadım sevgili arkadaşlar. <clears throat> Baharat tam te tamamen tercih meselesi. Burada toz biberim var. Pul biberim var, tuzum var. Bismillahirrahmanirrahim. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyidirsiniz sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, beni buraya kadar izlemişseniz, abone değilseniz, abone tamamen ücretsizdir sevgili arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Biraz daha kaynasın, yumurtasını içine ilave edelim. Yemeğim pişti sevgili arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurtasını ilave edelim. Yumurtasıyla da pişsin. Böyle kahvaltılığım hazırdır sevgili arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Çayınız demlenene kadar hazır, pratik bir kahvaltı me melemeni. Yapıp denemek isteyenlere ellerine sağlık, afiyet, şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.